9 Eylül Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları öğrencileri olarak bugün Ramazan için size çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık.
Bugünkü iftar menümüzde kremalı mantar çorbası, çökertme kebabı, kuru biber dolması, kuru patlıcan dolması, gevurdağ salatası, pesto humusumuz, kakaolu un helvamız ve Ramazan pidemiz mevcut.
Aynı zamanda bugün Suna Bostok şefimiz de bize eşlik edecek.
Suna Vostok şefimizi Ramazan pidesini hazırlamak üzere aramıza davet ediyoruz.
Efendim hayırlı Ramazanlar. <laughs> Bugün 9 Eylül Üniversitesi öğrencileriyle olmaktan çok mutluyum. Benim için de kendi evim gibi. Çünkü ben de yüksek lisans öğrencisiyim Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde. Bugün sizlere güzel bir Ramazan pidesi yapacağım. Sonra da hoş sohbetlerimizle öğrencilerimiz sizlere yemeklerini yapacaklar. <laughs> Başlayalım mı kızlar?
Başlayalım şefim.
Başlayalım. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle Ramazan pidesini yapalım çünkü menümüz çok kalabalık. Bunun için özellikle böyle bir stand mikseriniz varsa çok iyi olur. Yoksa da elinizle yoğurabilirsiniz ama çok yoğurma gerektiren bir hamur. 500 gram un, 15 gram maya, 5 gram tuz. Burada kuru malzemelerim. 400 gram da üzerine su ekliyorum. Öncelikle düşük devirde unla suyun bir karışmasını sağlıyorum. Sonra da hızlıya alacağım. Bu şekilde 17 dakika hamurumuz yoğrulacak. Bu esnada kuru patlıcan dolmamızdan bahsedebiliriz. Kuru patlıcan dolmasını kim yapacaktı arkadaşlar? Gelsin kendini tanıtsın. Başlayalım patlıcan dolmasına, biber dolmasına.
Gastronomi bölümü 2. sınıf öğrencisi Eda Uğurlu ben.
Hoş geldin Eda.
Evet, bugün sizlere 10 adet kuru patlıcan dolması ve 10 adet kuru biber dolması dolduracağız.
Evet.
Malzemelerinden bahsedeyim.
Bahset.
İçinde pirincim, soğanım, sarımsağım, salçam, domatesim, domates pürem daha doğrusu ve kuş üzümüm, fıstığım bulunmakta ve baharatlarım var.
Hadi onları al gel yapalım hep birlikte.
Tabii.
Yaparken tekrar sayarız, takip ederler izleyicilerimiz.
Öncelikle şöyle kuru patlıcanlarımı ve kuru biberlerimi kaynar suda haşladım.
Bunun püf noktası nedir peki? Yani ne seviyeye kadar haşlamaları gerekiyor?
Ya şöyle, eğer tırnağınız ya da çatalınız rahatça batabiliyorsa patlıcanlarınız ve biberleriniz haşlanmış demektir. Şöyle sizlere baharatlarımı, nanem, pul biberim, kimyonum, tuzum, karabiberim, kekiğim bulunmakta ve sumağım bulunmakta.
Böyle iç malzemelerini al. Bence başlayalım yavaş yavaş onları birleştirmeye, güzelce harmanlamaya.
Tamamdır. Limonum, salçam, zeytinyağım, zeytinyağlı yapacağız biz bugün. Nar ekşim, 2 adet domates pürem var. 3 diş sarımsağım, soğanım, karabiberim ve kuş üzümümü yanıma alıyorum.
Pirinçlerini yıkadın mı? Nasıl yaptın?
Pirinçlerimi ölçüye göre ayarladım, ölçtüm ve yıkadım güzelce.
Tamam. Şimdi bunları kavurarak yapacaksın içini anladığım kadarıyla.
Evet, öncelikle soğanlarımı kavuracağım.
Hı hı.
Kavrulan soğanlarımın üzerine bir yemek kaşığı kadar olan salçamı ekleyeceğim.
Şimdi önce yağla soğanımızı tavaya koyalım.
Tamam.
Onlar böyle birazcık pembeleşsin değil mi? Sonrasında ekleme yapalım salçamızı.
Tamamdır. Zeytinyağıyla soğanlarımı pembeleşene kadar kavurdum ve üstüne salçamı ekliyorum. Ve salçamla kavurmaya devam ediyorum. Sarımsağımı ekliyorum hemen üstüne. Kavrulan salçamın üstüne pirincimi ekliyorum. Ve pirincimi güzelce karıştırıyorum. 2 tane rendelediğim domatesimi de ekliyorum üzerlerine. Bunu da kavuruyorum. Üzerine baharatlarımı ekleyeceğim. Saydığım bütün baharatları ekliyorum. Harcımı güzelce karıştırıyorum. Üzerlerine
Kapat altını.
kuş üzümümü,
Ocağın altını kapattın.
evet, ocağımın altını kapattım.
Su koyacak mısın şimdi?
Birazcık karıştırıp üstüne su ekleyip çektireceğim.
Biraz önden pişiriyorsun yani, yarım pişiriyorsun.
Fıstığımı, evet, tam olarak bir şey olmuyor.
Göz kararı yarım bardak bir su koydun.
Yarım bardak suyum var. Ve bunları çektirene kadar birazcık daha pişireceğim.
Çektiriyorsun.
Neden yapıyorsun bunu? Pirinç diri kalmasın diye.
Evet, pirinçleri kalmasın. İçinde iyi pişsin.
Bir de bir yandan da o aroma şimdiden geçiyor değil mi içine?
Evet, hepsi birbirine harmanlansın.
Sebzelerin.
Tatlarını alabilelim. Malzemelerimle içimi hazırladım ve kuru patlıcanlarımı ve kuru biberlerimi yanıma alarak doldurma işlemine başlıyorum. Küçük bir tatlı kaşığı yardımıyla bir adet patlıcanımı elime alıyorum. Yarısına kadar olacak şekilde patlıcanlarımı dolduruyorum. Dolan patlıcanlarımı şöyle bastırarak tencereme şu şekilde yerleştiriyorum. Tekrar bir patlıcan daha alıyorum.
Bunların açılmaması için ne yapıyorsun?
Yarıya kadar doldurup üstüne bastırıyorum ve üst üste yerleştirecek şekilde diziyorum.
Peki bunu ne yapacaksın?
Bunu da en son dizdikten sonra süzerek üstüne gezdireceğim sumaklı suyum.
Hı hı. Sumağı demledik. Sumak tohumundan yaparsanız daha iyi olur ama biz tabii bugün imkansızlıktan dolayı sumağı sıcak suyla demledik.
Evet, demledim.
Bunun suyunu üstüne gezdireceğiz. Anadolu'da bu şekilde yapılır kuru dolma. Sumak ekşisiyle. Bu da
En son üstüne gezdirip nar ekşisi ve zeytinyağı ekleyerek pişireceğiz. Biberimi de aynı şekilde yarısına kadar dolduruyorum ve aynı şekilde dizmeye devam ediyorum. Tüm tenceremi bu şekilde kaplayacağım. Patlıcanlarımızı ve biberlerimizi şu şekilde tenceremize dizdik. Özellikle patlıcanları dibe dizmeye dikkat edersek geç pişmesini engellemiş oluruz. Sonrasında hazırladığımız sumağımızı,
sumak ekşisi hazırladık burada.
bunu biberlerimizi,
Sumağı sıcak suyla demledik. Bunun ekşisinden faydalanmak için. Şimdi biraz bundan gezdirecek.
hepsi değil ama birazını.
Miktar az olduğu için hepsi, yani bir tencere olsaydı hepsini kullanabilirdik ama miktarımız az.
Devamında üzerine su ekleyeceğim. Şöyle yarısına gelecek, hafif üstüne gelecek şekilde.
Yağ gezdireceksin.
Evet, zeytinyağımı gezdiriyorum. Üzerine birazcık, çok az olacak şekilde de nar ekşisi gezdireceğim.
O da hafif tatlı ekşi yapsın diye değil mi? Evet, tamam, yeterli.
Aynen öyle. Ve sonra pişerken açılmamasını önlemek için tekrardan bir önlem alıyoruz ve bir kapak yerleştiriyorum. Şöyle hafif de bastırıyorum ve pişmeye götürüyorum.
Ramazan pidesinin hamuru yoğruldu. Şöyle gördüğünüz gibi birazcık ele yapışan bir hamur. Böyle olması gerekiyor. Bunu mayalamaya bırakıyorum.
Üzerine bir bezle örtüp kaldırıyorum. Unladığım bir şeyde bezle örtüp bunu kaldırıyorum. 25 dakika mayalamaya bırakıyorum. Bir yandan da şeye geçebiliriz. Mantar dolması, mantar çorbasına geçelim.
Şimdi öncelikle başlamadan önce tencereyi ocağa alıyoruz ve tencerenin içine ilk önce tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağını biraz erittikten sonra üstüne biraz da sıvı yağ ekliyoruz ama göz kararı, evet.
Evet, tereyağının yanmaması için.
Yaklaşık 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra şimdi tereyağını eriteceğiz ve üstüne soğanları kavurmak üzere ekleyeceğiz. Şimdi tereyağını sıvı yağla birlikte erittikten sonra üstüne soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanları pembeleşene kadar kavuracağız.
Mantarlarını da at, birlikte kavrulsunlar. Sarımsağını attın mı?
Sarımsağı sonra getireyim mi?
Bursa'cığım bir tane sarımsak alabilir miyim?
Sarımsak hazır.
Bir diş sarımsak.
Ben getireyim sarımsağı. Bir diş sarımsağı şöyle ikiye ayırmıştım.
Biraz da biberiye koyacağız buna, değil mi? Mantara çok yakışıyor. Biraz tuz ekle, mantarları çabuk suyunu versin, salsın.
Tamam.
Evet. Karabiberini de ekleyebilirsin şimdi biraz.
Şimdi biraz daha ekleyeyim o zaman.
Tamam.
Hemen.
Çekilmiş tane karabiberini de ekle.
Bence bir çay kaşığı karabiber yeterli olacaktır çünkü. Mantarlar suyunu çekene kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Burada yaklaşık 8 su bardağı su var. Onun hepsini döküyor muyuz?
Biraz dökelim, sonra kıvamına göre belki tekrar ekleyebiliriz. Mantarlar pişecek kadar. Birazcık daha ekleyelim. Aslında su yeterli.
Bu böyle kaynayana kadar ve böyle yoğun bir kıvama ulaşana kadar kaynatmaya devam ediyoruz.
Kenarlarını da alalım. Evet.
Bunlar kaynayıp özdeşleşecek birbirine, değil mi? Ondan sonra mikserden geçireceğiz, el blenderından geçireceğiz. Şimdi bir gavurdağ salatamız var. Çok ferah, Ramazan sofralarına uygun. Şimdi arkadaşımız kendini tanıtıp bunu yapmaya başlayacak.
Evet, İlayda ben, İlayda Altuntaş, Gastronomi Mutfak Sanatları 2. sınıf öğrencisiyim. Gavurdağ salatasının bütün malzemelerini hazırladık. Narımız var, cevizimiz var, yeşil soğanımız var, çarliston biber ve sivri biberimiz var, maydanozumuz, salatalığımız, kırmızı soğanımız ve domatesimiz var. Aynı zamanda sosunu da hazırladık. Nar ekşisi, limon ve zeytinyağından oluşuyor.
Onu çırpacağız en son, değil mi?
Evet.
Sönmemesi için sofraya gitmeden hemen önce.
Evet.
Ve en alta domateslerini yerleştir o zaman.
Son olarak da.
Sıralamaya ben karar veriyormuşum. Evet. Bu salatanın özelliği çok küp küp, yani minik doğranması ve bir kaşıkta bütün her şeyi yiyebilmek aslında, değil mi? Üstüne birazcık da soğan. Bir kap da soğan koydum. Bu gavurdağ denmesi işte bir dağ oluşturuyoruz. Yani gerçek adı buradan mı geliyor bilmiyorum ama benim aklımda hep böyle kalır. Salatalıkları koy. Evet. Ondan sonra belki yeşil soğanlar. Yeşilin birkaç tonu var salatada, çok güzel. Biberlerin. Evet. Bunları tepeleme yap birazcık. Salata karışınca bir şölen, değil mi?
Evet.
Üstüne maydanoz. Hepsini koymasan da olur onun. Bak böyle bir dağ yapalım. Evet. Biraz narlarla süsle onu. Kenarlarına şöyle narları dök. Evet. Çok renkli, çok güzel bir salata oldu. Nar bir yandan tatlı ekşi, bir yandan soğanlar.
Aynı zamanda görsel olarak da güzel gözüküyor.
Çok ferah. Biraz da ben de şöyle cevizini koyayım. Şöyle gevurdağımız hazır. Sosu da burada.
Hemen onu karıştıralım.
Bunu biz şimdi döküyoruz ama siz sofraya koymadan önce dökün ki salatanız sönmesin. Çok yeşillikli ve şey olduğu için, küçük doğranan bir salata olduğu için su salmamasını önlemek için. Evet. Ne koydun sosuna? Nar ekşisi, zeytinyağı, limon.
Ve limon. Evet.
Evet, nar ekşisi özellikle bu salatanın olmazsa olmazı, gerçekten çok ferah oldu. Eline sağlık, tebrik ediyorum seni.
Afiyet olsun.
Şöyle bunu yakın çekim vereyim.
Humusa başlayalım. Peki pesto humus benim tarifim ama yani tabii humus yıllardır yapılan bir şey Orta Doğu'dan ve ülkemizde de çok görebilirsiniz. Ben birazcık humusu Akdeniz'le karıştırdım. Böyle oldu. Buyurun.
Ben Zozan Uygar, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları 2. sınıf öğrencisiyim.
Hoş geldin Zoza.
Bugün, hoş bulduk. Bugün pesto humus yapacağız. İlk önce nohutlarımızın üzerine zeytinyağımızı ekleyelim.
Zeytinyağını ekledin.
Evet, zeytinyağı. Zeytinyağının üstüne tahini ekliyoruz.
Tahinini ekle. Evet, limon suyunu ekle. Bu yeterli olur herhalde.
Limon kaşığı.
Bunu kenara kaldır.
Bir limon suyunu sıktık ve şu an suyunu ekliyoruz.
Evet. Biraz elma sirkesi.
Çok az elma sirkesi. Yeterli mi? Bu kadar.
Biraz daha koy.
Dökeyim.
Koy. Tamam.
Tamam.
Bunun sırrı birazcık da kimyondan geçiyor. Nohutla kimyon çok iyi arkadaş. Maydanoz da öyle. Şimdi biraz da kimyon koyalım.
Biraz da kimyon ekliyoruz.
Koyabilirsin hepsini.
Tamam.
Koydun. Bu benim çeşmeden topladığım dağ kekikleri. Bunu da böyle birazcık elimizde şey yaparak kuru olduğu için böyle küçülte küçülte atalım. Bu da birazcık koku verecek. Tamam. Sarımsak olmazsa olmaz. Değil mi?
Sarımsak, 2 diş sarımsak ekliyoruz. Böyle yeterli olur galiba.
Evet, bol sarımsaklı. İstersen maydanozunu da ekle.
Maydanoz ekleyelim. Şöyle. Hepsini ekleyelim böyle.
Ekle maydanozunu, bol maydanozlu.
Şu sarımsağı da ekleyelim.
Çünkü yeşil bir humus yapmak istiyoruz. Esas amacımız görüntü ve lezzet. Çünkü maydanoz da kesinlikle nohuta çok salatalarda falan çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet. Üstüne karabiber ekliyoruz.
Evet, karabiber kesinlikle acıyı veren şey burada.
Bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Bir de tuz ekliyoruz.
Evet, tuzunu ekliyoruz. Bir de makine kolay çekmesi için biraz da suyunu ekliyoruz.
Üstüne biraz
Kıvama göre devam edeceğiz. Değil mi? Hadi bakalım buyurun. Şimdi birazcık bıslayacağız.
şimdi
Evet. Sizin evinizde ya da iş yerinizde smoothie blenderınız varsa onlarda da yapabilirsiniz. Bugün bizim elimizde el blenderı vardı. O yüzden bununla yapıyoruz.
Humusun üzeri için bir görsel hazırlamak istedik. İçinde de fıstığımız, nohutumuz, dağ kekiğimiz ve pul biberimiz var. Bunları böyle yağın içinde güzelce kızartıyoruz.
Şimdi önce birazcık yağından gezdiriyorum.
yağını.
Biraz da şey vardı, yeşil bir yağ yapmıştım. Dereotu, maydanoz ve zeytinyağından. Onu da ekliyorum. Böyle. Nasıl? Bence güzel oldu. Ne diyorsunuz?
Elinize sağlık.
Tamam. Tebrik ediyorum sizleri. Hadi bakalım. Humus. Pidenin hamurunu mayaladım. Şöyle bakıyorum. Parmak izim kalmıyor. Geriye geliyor. Bu artık tamamdır. Mayalanmış demektir. Onu düzleştirdim. Ondan sonra üzerine yumurta sarısı sürdüm. Şimdi parmaklarımı böyle yaparak iz veriyorum pideye. Bir de böyle çeviriyorum. Üzerine de çörek otu. Nerede kızlar? Serpin bakalım bir çörek otu. Gelin serpin biriniz. Evet. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırına pidemizi veriyoruz. Buse hoş geldin. Kendini tanıt.
Hoş buldum. 9 Eylül Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü 2. sınıf öğrencisi Buse Canlı ben.
Evet. Bugün ne yapıyorsun? Çökertme kebabı.
Bugün çökertme kebabı.
Marinasyona neler koydun etinin?
Marinasyonunda zeytinyağı, yoğurt, soğan, pul biber ve kekik kullandım.
Evet.
Onu bir gece önceden dolapta beklettim.
Bir gece beklettin, yumuşadı etin.
Evet, evet.
Lezzetli bir et elde ettin ve yumuşayacak pişirdiğinde de.
Ve hem daha kolay kesildi hem de daha kolay pişer.
Patateslerini kibrit çöpü şeklinde kestin.
Fine julienne şeklinde şöyle.
Fakat burada bunlar kızartılacağı için biliyorsunuz en altta bir yatak oluşturuyoruz. Saman patates dediğimiz bir yatak.
Hı hı.
O yüzden de bunları güzelce kuruladık. Buzlu suda bekletip sonra da kuruladık, değil mi?
Evet, iyice suyunu aldık. Evet, evet.
Sonra sarımsaklı yoğurdun var.
Süzme yoğurdum, sarımsaklı süzme yoğurdum var.
Sarımsaklı süzme yoğurt. Klasik üzerine dökülecek.
Evet.
Bir de salçalı sosun var.
Salça, tereyağı ve sıcak sudan oluşan bir sos hazırladım üstüne.
Evet, tamam. Bu da üstüne klasik sosu. Şimdi biz klasik tariften şaşmıyoruz.
Evet.
Tek buradaki şeyimiz maydanozları da kıtır maydanozlar yapacağız üstüne.
Maydanoz
Kızartacağız yağda.
kızartıp.
Onlar da böyle bir çıtırtı bir doku oluşturacak.
Evet.
Sade maydanoz atmak yerine. Buyurun, bekliyorum.
Yapılışına geçelim.
Hadi geçelim.
Patatesleri şu şekilde yavaş yavaş üst üste atıyoruz. Karıştırıyoruz hemen ki eşit bir şekilde kızarsın, yanmasın.
Marine edilmiş antrikotlarımı jülyen jülyen kestikten sonra iyice kızarmış bir tavada dizmeye başlıyorum. Ekstradan yağ eklemedim. Çünkü marinesinde oldukça fazla yağ kullandım. Kızarttığımız patateslerimiz burada hazır.
Kıtır kıtır oldu, çok güzel.
Püf noktası buzlu suda bekletmek.
Buzlu suda beklettik. Bir de parça parça attık. Hepsini aynı anda atmadık.
Evet. Evet. Şimdi süzme yoğurdumuzdan sarımsaklı
Onu da bu kaşıkla al istersen. Hı.
üzerine şöyle ekliyoruz.
Etleri de böyle kule gibi diz istersen. Hı.
Bu da salçalı sosumuz, tereyağlı.
Evet. Bunun üstüne ekstra isteyen şey yapabilir. <laughs> Tereyağı kızdırır.
Kızarmış maydanoz.
Evet. Bunlar da çıtır maydanozlar. Tamam.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Merhaba, şimdi de kakaolu un helvası yapacağız. İlk önce yağımı alıyorum. Tereyağım biraz eridikten sonra sıvı yağ ekleyeceğim.
Koy koy koy. Tamam, unumuzu atıyoruz artık. Sen karıştır bir yandan, ben de atayım. Dök, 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 dur.
Kavurmamız bitti. Şimdi sunuma geçiyoruz.
Hepinize afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar.